Hayırlı günler sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Hayalim Almanca kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Babar'ın hikayesini okuyacağım. Babar bir fil. Es ist Morgen. Sabah oldu. Babar, der Elefantenkönig, macht das Fenster auf. Babar, fillerin kralı, pencereyi açıyor. Draußen scheint die Sonne. Dışarıda güneş parlıyor, ışıldıyor. Alle Knospen haben sich über Nacht geöffnet. Tüm tomurcuklar gece boyunca açıldı. Es ist Frühling, ruft Babar Königin Celeste und den Kindern Pom, Alexander und Flora zu. İlkbahar geldi diye bağırdı Babar. Kraliçe Celeste'ye, çocukları Pom'a, Alexander ve Flora'ya. Celeste und Babar begrüßen Nino. Celeste ve Babar Nino'yu selamladılar. Das Flusspferd. O su aygırı. Die Kinder sagen der Vogelfamilie Kantari Guten Morgen. Çocuklar kuş ailesi Kantari'ye günaydın dediler. Babars Neffe Arthur fährt mit seinem Freund Zephyr Fahrrad. Babar'ın yeğeni Arthur'la birlikte, Arthur ile birlikte ve onun arkadaşı Zephyr'le birlikte bisiklet sürüyor. Pom, Alexander und Flora sind auch draußen. Pom, Alexander ve Flora da dışarıdalar. Wollt ihr nicht mit uns spielen? Ruft Alexander. Bizimle oynamak istemez misiniz? Diye çağırdı, bağırdı Alexander. Die Familie Babar wohnt in Celestenburg. Babar ailesi Celestenburg'da kalıyor. Das ist die Elefantenstadt. Burası bir fil şehri. Fil ülkesi. Babar hat gerade in der Bäckerei einen köstlichen Kuchen gekauft. Babar fırından taze çıtır çıtır bir pasta satın aldı. Er will ihn der alten Dame mitbringen. O onu yaşlı bayana kendisiyle birlikte götürmek istiyor. Sie ist seine Freundin. O onun arkadaşı. Babar besucht sie jeden Tag. Babar onu her gün ziyaret ediyor. Heute ist auch Onkel Cornelius da. Bugün Cornelius dayı, Cornelius amca da orada. Er kommt oft zum Tee. O sık sık çay içmeye geliyor.
Im Sommer arbeitet Babar viel im Garten. Babar yazın çok bahçede çalışıyor. Celeste freut sich über die Blumen, Arthur pflückt Äpfel. Celeste çiçeklere çok mutlu oluyor. Çiçeklerle çok mutlu oluyor ve Arthur elma topluyor, elma yoluyor. Babar gießt die Blumen, die Kinder helfen ihm. Babar çiçekleri suluyor ve çocuklar ona yardım ediyor. Auf ihre Weise, kendi şekillerince, kendi biçimlerince, kendi sistemleriyle, kendi teknikleriyle. Nur Arthur, dieser Nichtsnutz, macht viel lieber Unsinn. Sadece Arthur hiçbir şeye yaramayan, çoğunlukla saçmalıklar yapıyor. An einem besonders heißen Nachmittag gehen Arthur, Flora und Zephyr Eis essen. Özenli bir öğleden sonunda Arthur, Flora ve Zephyr buz yani dondurma yemeye gidiyorlar. Zephyr mag am liebsten Orangeneis. Zephyr en iyi, en çok beğendiği portakallı dondurmayı yiyor. O daha çok seviyor onu. Später sehen sie Babar und Celeste beim Tennisspielen zu. Daha sonra Babar'la Celeste'yi tenis oynarlarken seyrediyorlar. Babar schwitzt. Babar terliyor. Er muss sich tüchtig anstrengen, denn Celeste spielt gut Tennis. O çok düzgün bir şekilde oynaması gerekiyor ve kendini sıkması, kendini zorlaması gerekiyor. Çünkü Celeste çok iyi tenis oynuyor. Am Sonntag laden Babar und Celeste ihre Familie zu einem Gartenfest ein. Pazar günü Babar ve Celeste arkadaşlarını bahçe bayramına davet ediyorlar. Bahçe kutlamasına davet ediyorlar. Celeste hat Kirschtörtchen gebacken. Celeste kiraz pastası pişirdi. Heute haben alle Lust auf ein Bad im Fluss. Bugün herkesin nehirde banyo yapma isteği var. Hepsi bunu çok istiyorlar. Die alte Dame und Großonkel Cornelius schauen lieber zu. Yaşlı bayan ve Cornelius amca dayı en iyisi sadece izlemeyi tercih ediyorlar. Bakıyorlar, sadece bakıyorlar.
Das ist Babars Segelboot. Bu Babar'ın yelkenli botu. Er macht eine Segelpartie mit Celeste und Pom. O yelkenli partisi yapıyor Celeste ve Pom'la. Pom ist ins Wasser gesprungen und schwimmt ein Stück neben dem Boot her. Pom suya zıpladı, hopladı ve biraz bir parça botun yanında yüzüyor. Am letzten Ferientag macht die ganze Familie einen Ausflug in die Berge. Gelen izin günlerinde tüm aile bir gezi, bir günlük gezi yapıyorlar. Dağlara çıkıyorlar, ormanlara çıkıyorlar. Wald orman demek, dağlar da Berge demek ama yani genellikle birbirine benzediği için öyle söyledim. Am schönsten finden die Kinder das Autofahren. En güzel araba sürmeyi seviyorlar çocuklar. Abends findet das letzte Sommerkonzert der Feuerwehrkapelle von Celestenburg statt. Akşamları son yaz konserleri itfaiye kapalı yerinde buluşuyor ve toplanıyor ve onu kutluyorlar. Aber ein Regenschauer beendet das Vergnügen. Ama yağmur sağanağı bunların mutluluğunu sonlandırıyor. Wie schade, ne kadar üzücü. Alle laufen schnell nach Hause. Hepsi çabucak evlerine yürüyorlar. Çabuk çabucak. Nun ist es Herbst geworden. Ve sonunda sonbahar oldu. Die alte Dame geht mit Babar und Cornelius spazieren. Yaşlı bayan Babar ve Cornelius'la geziye çıkıyor, yürüyüşe çıkıyor. Ich mag den Herbst besonders gern, sagt sie. Ben özellikle sonbaharı beğeniyorum, diyor o. Es duftet so schön nach Laub. Çünkü her taraf çok güzel gazel kokusuyla doluyor.
Pom, Flora und Alexander müssen wieder in die Schule. Pom, Flora ve Alexander mecburiyen tekrar okula gitmek zorundalar. Beeilt euch, ruft Pom. Hızlanın, hareket edin, diyor Pom. Der Bus fährt gleich ab. Otobüs yakında sürüp gidecek. Flora ist ganz außer Atem. Flora nefes nefese kalıyor. Ihre Lehrerin ist die alte Dame. Onların öğretmenleri yaşlı bayan. Der Unterricht bei ihr ist niemals langweilig. Onun dersleri hiçbir zaman can sıkıcı geçmiyor. Und sie ist überhaupt nicht streng. Ve o hiçbir zaman çok sert, çok baskıcı değil. Pom und Alexander spielen mit ihren Schulkameraden Fußball. Pom ve Alexander okul arkadaşlarıyla futbol oynuyorlar. Jeder versucht, den Ball ins Tor zu schießen. Herkes topu kaleye atmayı deniyor, vuruyor. Onun için vuruyor. Der Winter ist gekommen, Familie Babar läuft Schlittschuh. Kış geldi ve Babar ailesi kızak kayıyor, paten kayıyor, kış pateni kayıyor. Babar ve Celeste tanzen zu den Klängen der Musik. Babar ve Celesta müziğin tonuna göre, müziğin sesine göre dans ediyorlar. Pom und Alexander versuchen so schnell wie Arthur zu laufen. Pom ve Alexander Arthur'un hızına yetişmeye, onun gibi olmaya çalışıyorlar. Onun gibi hızlı olmaya çalışıyorlar. Pom ist hingefallen und hat sich das Knie verletzt. Pom yere düştü ve dizini yaraladı. Celeste ruft sofort Doktor Kapulus. Celeste çabucak Doktor Kapulus'u aradı. Er klebt ein Pflaster auf Poms Knie. O Pom'un dizine bir tane yara bandı yapıştırıyor. Es wird bald nicht mehr wehtun, sagt er. Ve yakında acımayacak, diyor o. Als die Familie zum Skilaufen in die Berge fährt, ist Poms Knie wieder heil. Aile kızak kaymaya gittiklerinde dağlara sürerlerken tekrar Pom'un dizi iyileşmişti. Schnell steigt ein. Çabuk içeri binin, girin. Der Zug fährt gleich ab, ruft Zephyr. Tren şimdi şu anda sürüp gidecek diye bağırıyor Zephyr.
Sie fahren mit einer komischen kleinen Bahn den Berg hinauf. Onlar komik küçük bir trenle yukarı doğru, dağdan yukarı doğru çıkıyorlar. Überall liegt Schnee. Her tarafta kar var. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde tekrar devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.